Peşinden koşup durduğunuz şu mutluluk denen hülyaya kapılıp sonunda kendinizi öldüreceksiniz. Ey zavallı insanoğlu! Mutluluk diye bir şey yok, kendimden biliyorum. Öyle bir şey yok.
Şöyle bir düşünüyorum da hiç mi mutlu bir insan olmaz? Hiç mi düşmez ufak bir tebessüm sıfatlara? Herkesin yüzünde bir mutluluk maskesi. Dillerde hep bir mutluluk şarkısı. Biliyorum, mutlu değilsiniz. Yani aslında mutlu değiliz. Mutluyum diyebilmek ne saf, ne temiz bir yalan. Bilseniz ki mutsuzluk bir koku, en güzel de bende kokuyor. Bu da çok dürüst olur değil mi? Acaba çok büyük bir şey mi mutluluk? Tonlarca bir yük mü yüklüyoruz sevdiklerimize? Halbuki hamallığını da göze alan insandım. Üç hece. Büyük bir huzur. Bu kadar büyük anlam ifade eder ancak. Hafızamı zorluyorum da dizlerimin kanadığı zamanlara iniyorum. O anlarda mı kaldı mutluluk? O zamanlar sanırım saftık. En güzel o zamanlar sevdik. Ve en çok o zamanlar mutluyduk. Düşünüyorum. Bir çocuğu mutlu edebilmek çok mu kolay? Yoksa o zamanlar da mı sahte bir maske vardı yüzlerinizde? Elleriniz ile uzattığınız o çikolatanın tadı yok muydu hayatınızda? Yalan mutluluklarla mı oynattınız yıllarca? Hayat size istediklerinizi vermedi diye mi yalan gülüşlere büründünüz hepiniz? Yani hepimiz. Unutmadan bir de cıvıl cıvıl gülüşler var değil mi? Yoksa onlar da mı sahte?
Hepimizin içinde bir çocuksu yan var değil mi? Ama gülen değil, hep ağlayan. Gerçek bir mutluluk için neredeyse bu zaman. Tüm zamanlardan çizik çekiyorum. Zamandan bir çizik çekiyorum kalbime. Mutluluk yanı başımızdayken gurbetimizmiş meğer. Olsun. Eğer varsa mutluluk umudu, mutluluk hasreti böyle de çekilir.